Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta ikinci videomuz. Korku asansörü. Hadi bakalım. Ne olacak? Yanımızda Good Gamer 54 54 ve Elite 100 1226 var. Hadi bakalım. Gidelim. Bu oyun çok korkunca gözüküyor. Bunun nesi korkunç? Neyse hadi giriyoruz. Aa, tamam. Arkadaşlar ne oluyor? Korkuyorum. Ne geldi ne geldi? Aa, puppet. Lan müzik kutusunu nasıl almadınız gerçekten? Aa, öldüm. Ay fanali fanali. Aa vay canına, burada değişik değişik eşyalar varmış. Meşale alıyorum. Vay güzel. Yeah baby. Kayıyorum, hayır. Çık bu. Kaydım. Tamam, iyiyiz kardeşlerim. Şimdi burada arkadaşlar mikrofona yaklaşıp konuşmanızı öneririm. Ne göremiyorum. Tamam ama seni göremiyor. Gördüm, pembiş olmuşsun. Tamam anladık, buradan gelecekmiş. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu kim? Arkadaşlar. Kanlı bir şey var. Bunun nesi? Oda. Başka oda. Bu oda banyo o kadar. Nesi korkunç bunun? Allah, çıkış var. Allah çık. Allahu Ekber. Allah. Arkadaşlar ben Arkadaşlar şarkı güzelmiş. Bu telifli değildir büyük ihtimalle. Yani oyuna koyamazlardı o zaman. Aha. Zemin kata geldik değil mi abi? Gerçekten zemin kata gelmişiz.
Abi. Ne yapacağız? Elit. Elit. Biz bence asansöre kaçak. Kaç asansöre, kaç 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 kaç. Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Tuşlara tıklayamıyorum. Kapat kapat kapat. 1 2 3 4 5 6. 1987. Şimdi FNAF gelsin. Sana ne samaniye. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Abi neydi o ya? Kafayı yedim he. Bum çık bum çık bum bum çık bum ba bum çık bum çık bum ba bum ba bum çık bum bum bum. Şarkı kopuyor. Kop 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 kop. Punça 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 punça. Kop yavrum kop kop kop. Punça ça punça ça. E itelim. İtse itelim yani. Filmin adı It. E o zaman itelim. Ya filmin adı spoiler aga. Filmin sonunda kuyuya itiyorlar iti. Selamun aleyküm kardeşim. Türk müsün? Türk değil bu gavur, saldırın. Saldırın. Allah. Lan ben ona saldırdım. What the heck? Aga ben saldıracağım dedim, kendim öldüm. Bro. Herkesi kaybettik. Neredeyse herkesi kaybettik. Oha, Robux. Bizde Robux Mobux. Tamam şimdi başlasın. Hiç ölmeme challenge, okey. Şimdi başlasın. Zıpla ke, zıpla ke.
Suratını ne yapacağız suratını? Ne istiyorsun suratından? Arkadaşlar geliyor. Gelmiyor. Gelme. Arkadaşlar ölüyoruz. Kaç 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 kaç. Nerede lan asansör? Asansörü kaybettik. Bir asansöre bin bin. Allah'ım teşekkür. Pizza yiyen bari. Ha, kim pizza ister? Freddy pizzadan istedim. Yok. Yani ben ölmedim. Ben de hiç ölmedim. Aha. Abi korkuyorum. Abi daha kapı açılmadı bende. Seni nasıl takip edelim Allah? Hey neredesin? Paldi paldi paldi. Hello, welcome to the schoolhouse. Abi korkuyorum gamer. Ne yapacağız? <laughs> Oh ölmedik ölmedik. Oh be. Tıt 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 şarkı çok güzeldi. Koşu ayakkabıları fışıyor. Sonic oluyorum bak ben bunda. <laughs> Hadi be hadi be. Aha kapı. Vay. Vay anasını. Aa kesinlikle yukarıda bir şey yok. <gasps> Yukarıda kim vardı? Ne oluyor? Abi yardım abi. Abi abi. Selamun aleyküm adım Azrail. Yürü hadi. Hadi git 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 git. Git git. Git. Git hadi. Öldüm mü? Pembe olunca ne oluyor? Kara delik. Karma delik. Öldüm bir kere.
Aga be, öldü kardeşimiz. Ah ah. Oh! Çal şarkıyı kardeşim, çal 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 çal. Bum çıka bam bum çıka bam bum çıka bam bum bam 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 bum bam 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 bam. Çal kardeşim, çal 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 kardeşim, çal çal. Şarkı güzel ha. Fark görmüş daşvan gibi bakıyor benim karakter. Abi bura nere ya? Buradayım. Biz neden korku asansörüne geldik? Eğlence asansörüne gelseydik keşke. Allah cezanı vermeye canavar. Eşhedü en la ilahe illallah. Ne oluyor? Şurada canavar var. Undertale'daki canavarlara benziyor. Allahu Ekber. Neyse, herkes bir ölsün burada, tamam mı? Yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. Yani bir kere daha oynarız. Yani bu oynanışımızda ya ölürüz ya kalırız. Ölmezsek de reset çekeriz. Neyse, hadi bakalım. Yo hayır. Aa, FNAF 2 FNAF'ım ben. Dedim FNAF, dedim ben Vent'ten geri Bonnie çıkacak oradan kesin. Puppet. Puppet neden sen geliyorsun? Neden verdin? Elektrikleri kim söktü? FNAF 2'de elektrikler yoktu ki. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Freddy geldi kesin aga. La göremiyorum. Allah'ım. Allah'ım. Lütfen. Ferdi.
Merhaba Puppet. Aha Puppet orada galiba. Tamam artık yavaştan videomuzun sonuna geçelim. Hadi herkes reset atsın. Tamam. Tamam son bu tur. Son bu tur okey mi? Arkadaşlar son bu tur. Çınar. La bu kim? Kral Arthur mu? Kılıcı hemen çıkarttı. Çınar iyi misin? Hello. Allah Allah, arkadaşımız bir yere gitti. Ne oluyor be şu an? Bum şakalaka. Bum şakalaka. Allah Allah, bir saniye arkadaşlar. Çınar. Neyse arkadaşlar, videonun yavaştan sonuna gelelim. Çınar gel bir. Neyse arkadaşlar, ben bitireyim videoyu. Neyse. Herkese görüşürüz. Hadi sağlıcakla kalın.